Hilal kocasından boşanırken yirmi bin T L nakit para. Dün e, kayınvalide güncelledi bunu, elli beş değil altmış beş gram da altın aldı. Paralar babada ama altmış beş gram altınla ortadan kayboldu. Kayboldu ama enteresan değişik bir kayıp. Hatta dün Neriman Hanım siz de, Halime Hanım siz de bir şok oldunuz.
Evet.
Hepimiz gibi.
Evet, evet.
Çünkü e, biliyorsunuz altı Şubat'ta arkadaşıyla buluştu, kız kardeşiyle buluştu. Sonra tekrar kardeşinin yanına gideceğini söyledi Hilal ama tamamen ortadan kayboldu. O günden sonra neler oldu? Sakarya'daki evi efendim. Sakarya'da bir yerde kafede vesairede oturdular. Ondan sonra bir bakıyoruz hareketlerine, bilet vesaire hareketlerine baktığımızda e, Hilal öncelikle Erzurum'a gidiyor. Sakarya, Erzurum. Bir öyle bir seyahati var. Arkasından bir bakıyoruz Balıkesir'e dönüyor. Yine Balıkesir'den e, bir bakıyorsunuz efendim e, Rize'ye gidiyor. Çok alakasız güzergahlar bunlar.
Ne alaka?
E, Rize'ye gidiyor. Ondan sonra baktığımızda Antalya'ya gidiyor. Güney'e iniyor. Sonra bir bakıyoruz bu sefer Bursa'ya geliyor. Ve en sonunda da e, şu anda da İzmir'de, yani en son seyahat ettiği yer olarak, e, iniş yaptığı yer olarak da İzmir'i e, söyleyebiliriz. Şimdi İzmir'de muhabirim Esra var. Ekibim orada. Esra'ya bir merhaba diyeceğim çünkü Esra'nın bize anlatacağı önemli şeyler var. Bu hareketler nedir? Ne anlama geliyor? Dün biz biraz yorumlamaya çalıştık ama bizi arayan sağ olsun uzun yol şoförü kardeşlerimiz olmuş. Onlar mesela bir şeyde bulunmuşlar. Ee, söyleyin, tahminlerde bulunanlar olmuş. Esra bize çok önemli şeyler anlatacak ama biz öncelikle efendim bir İzmir'e gittiğimizde e, bir dedik bakalım, bir arayalım, soralım nereye inmişti? E, belirlenen bir yer var. Orada, oradan sonra nereye gidebilir diye de bir rotayı takip ettik efendim.
İki aydır kayıp Hilal Nur'un esrarengiz rotası herkesi şaşırttı. Ekibimiz İzmir'e gitti.
altı Şubat tarihinden itibaren kayıp olan yirmi altı yaşındaki Hilal Nur Zengin hakkında bilgilere ulaşmaya devam ediyoruz. Edindiğimiz son bilgi ise otuz Mart tarihinde Bursa'dan bir otobüs firmasından bilet alıp İzmir'e geldiği yönündeydi. Biz de Gerçeğin Peşinde ekibi olarak İzmir'e geldik ve burada adım adım kayıp Hilal Nur'un izini süreceğiz.
Hilal'in son görüldüğü mahalledeyiz.
Kayıp Hilal Nur Zengin'le ilgili Gerçeğin Peşinde programına ihbarlar gelmeye devam ediyor. Hilal'in son olarak İzmir'in Bağyurdu mahallesinde görüldüğü söylenmişti. Biz de bölgeye geldik. Burada mahalle esnafına ve mahalle muhtarına Hilal'i sorduk. Bu kızımızı, Hilal'i buralarda gördüm. İki ay önce evden kaçtı. En sonunda burada İzmir'de Bağyurdu'nda görüldüğü bilgisi geldi. Hiç gördün mü buralarda?
Valla şu fotoğrafı gördükten sonra bu kızımızı hiç görmedik. Buraları hiç görmedim ben bunu.
Kızım buralarda görmedik biz bunu.
Hayır, böyle bir şahıs görülmedi buralarda.
Yani bugün ayın beşi, beş Nisan, otuz Mart'ta en son e, hareketi bu. Yani İzmir'de biraz önce muhabirimin bulunduğu köyde, köyde indiğini biliyoruz. Ama ne işi var orada? Şimdi birkaç tahmin var. Dediğim gibi uzun yol şoförü kardeşlerimiz de bazı tahminlerde bulunmuşlar izleyenler. Ama bunun yanı sıra biz Hilal'in bu altmış beş gram altınla ortadan kaybolmasının ardında bir şantaj olayı mı var? Ee, bu kadar yer değiştirmesinin arkasında birilerinden mi kaçıyor? Yer değiştiriyor. Acaba gerçekten peşinde Hilal'in rahatsız eden, e, onunla ilgili bazı şeyleri e, gündeme getirip yani şantaj yapan birileri mi var? Bu kız birilerinden mi kaçıyor? Yoksa birileri Hilal'i o şehir senin, bu şehir benim dolaştırıyor mu? Bir sürü tahminde bulunabiliyoruz ama Esra'ya bir dönelim. Esra'nın anlatacağı önemli şeyler var. Merhaba Esra.
İyi yayınlar Serap Paköz.
Teşekkür ederim. Nedir bize öğrendiğin ve aktaracağın bilgiler?
Öncelikle şunu söyleyeyim, az önce Türkiye'nin çeşitli illerini saydınız. Hilal'in gezdiği illerdi bunlar. Bir rota belirlemiştik, hatta bir harita çizmiştik. Bu haritaya yeni iller eklenecek. İlk olarak bunu söyleyeyim. Çünkü duyduklarım karşısında ben de şok oldum. Tam olarak net bilgi veremiyorum. Önce benim bu durumu bir netlemem, burada araştırmalarıma devam etmem gerekiyor. Ancak altını çiziyorum, yeni iller eklenecek. Hilal'in gezdiği şehirler arasına, o haritaya yeni iller ekleyeceğiz. Ben burada mahalleliyle görüştüm. Hilal'i görenlerle görüştüm. Ee, bize ihbarda bulunmuşlardı çünkü kendileri. Hilal anladığımız kadarıyla il il, şehir şehir geziyor. Detayları elbette ki e, sizlere aktaracağım ama dediğim gibi bundan tam olarak, tam anlamıyla emin olduktan sonra. Ancak şu soruyu tabii ki de e, herkes merak ediyordur. E, siz de az önce söylediniz. Hilal neden şehir şehir geziyor? Acaba bir başkası mı gezdiriyor? Hilal'in peşinde ya da yanında biri mi var ya da biri bizi yanıltıyor mu? Bu sorularımın, sorularımızın cevapları e, çok kısa bir zamanda cevaplanacak.
Teşekkür ederim Esra. Çok önemli bir telefonumuz var. İlk kez yayına bağlanacak. Ocağın e, yedisinde biliyorsunuz altı yıllık eşi Erkan'dan boşanmışlardı. Boşanmayı da Erkan istemişti. Bazı şeyleri kabullenememişti ve ama Hilal tabii ki de Erkan'a çok düşkündü ve bu boşanma onu biraz da e, psikolojisini olumsuz etkilemişti. Erkan telefonda ilk kez. Erkan merhaba. Ee, Erkancığım, şimdi bir harita var önümüzde ve bu haritada çok birbirinden alakasız bölgeler ve şehirler var. O kadar çok e, yani farklı ki nasıl olur diyoruz. Bir Erzurum, bir Rize, bir Er- Çanakkale, şey Balıkesir. E, buna ne diyorsun sen?
Ama bu konuyla alakalı hiçbir bilgim yok. Ee, hani böyle bir şey olduğunu da düşünmüyorum.
Yani
Hani Rize'de ne işi var, Balıkesir'de ne işi var, hiçbir bilgim yok.
hı. E, peki arkadaşlarıma şöyle bir şey söylemişsin. Seyahat etmek istiyordu hep diye. Bu doğru mu?
Ya, tatile çıkmak istiyorum.
Tatile çıkmak ama tabii baktığımız zaman bunlar yani sizinle birlikte karı koca gitmek istiyordu.
Benimle beraber. Evet.
Yani Erzurum'a niye gitsin, Rize'ye niye gitsin? Efendim oradan kalkıp işte Antalya tamam bir nebze anlayabiliriz. Tekrar Balıkesir'e geliyor vesaire. Şimdi senden ayrılmak istememiş, senden ayrıldıktan sonra psikolojisi de çok bozulmuş gerçekten.
Evet.
Seninle yeniden barışmak için girişimleri oldu mu Erkan?
Ayrıldıktan sonra olmadı. En son mahkemede adliyenin önünde konuştuk.
Hmm.
Ondan sonra daha görüşmedim.
Yani e, psikolojisi bozulmuş gerçekten. Seni çok seviyormuş belli ki ama sen haklı olarak kendince haklı sebeplerin var elbette.
Evet.
E, yani aklına hiçbir şey gelmiyor öyle mi?
Hayır.
Şimdi bir de dün ben bir soru sordum. E, aile dedi ki ben biz görmedik bilmiyoruz. Bir mesajlardan bahsetti annem. Bunların içeriğinden bahsetti.
Evet.
E, o içeriklerde sence uzun süredir görüştüğü, konuştuğu biri mi, e, nasıl bir izlenim bıraktı?
Evet. Ee, kendi adına bir sahte bir hesap açmış.
Hmm.
Kendini Büşra diye tanıtmış. Beni abisi olarak tanıtmış.
O, o.
Hani birkaç arkadaşıyla bu şekilde görüşmüştü.
Hmm. Anladım.
Hani benim genelde işte olduğum saatlerde telefon görüşmeleri vardı. Hani bunların hiçbiriyle ben sadece bir kişiyle konuştum.
Sen zaten hep iştesin.
Ee, telefonu yakaladım, aldığım akşam bir kişiyle konuştum. Kimsin dedim. Adını söyledi. Dedim Hilal'i nereden tanıyorsun? Ben dedi Hilal'i tanımıyorum dedi. Dedim bu numara ne diye kayıtlı sende? Baktı dedi bu Büşra dedi. Ne zamandır görüşüyorsunuz?
Evet.
Hani o kadar. Ondan sonra telefonu kapattım.
Peki Erkan?
Detayına baktım.
Hı.
Neşe teyzesiyle beraber sabaha kadar ama bayağı bir geçmişine baktık. Neler konuşmuşlar, ne yapmışlar. Hani sahte bir hesap açıp başka bir konuş. Özellikle Hilal'e sordum. Hani seni bir rahatsız eden mi vardı? Madem böyle bir sohbetin vardı, bu numaranı kim verdi? Hani bunun detayları detaylı olarak sordum bile bir cevap alamadım. Hani bir boşluğa düştüm. Bir hata yaptım. Hani bunlardan da
Er, Er- Erkan, peki o kişi, senin konuştuğun kişi ya da diğer o saptadığın kişiler hangi şehirlerdeydi? Bunları saptayabildin mi?
İstanbul. İstanbul.
İstanbul mu?
Evet.
İstanbul, ha. Peki Erkan, bir de galiba şöyle bir dert yanıyormuş. Sen tabii ki evini geçindirmek için olabilir. İki ayrı işte çalışıyormuşsun ve hani gece gündüz derler ya, hani ekmeğinin peşinde.
Evet. Evet. Evet.
Çok ihmal edildiğini, çok yalnız bırakıldığını filan yakınıyormuş. Doğru mu bu? Yani bu yüzden mi böyle?
Benim oturduğum ev şu an kendime ait.
Hı hı.
Ee, krediyle aldığım bir evdi.
Evet.
Hani ev borcum vardı, çocuk tedavisi vardı. Hani Hilal'in adına arabam vardı. Taksitli krediyle aldığım bir arabam vardı. Hani ödemelerim fazla olduğundan dolayı hani mecburen çalışıyordum. Bunun hepsinin haberi var. Ama ben eşimi ihmal etmiyordum. Hani köye giderken gidiyorduk beraber. Bayram oldu mu köydeydim, yıllık izninde köydeydim. Ailesiyle beraberdim. Hani kendi ailemle beraberdim. Tatile çıkıyordum, denize gidiyordum. Gezdiriyordum yani elimden geldiğince.
Bir de şöyle bir şey var, bir çocuk hayat kurmaya çalışıyor. Yani karısına, belki ileride doğacak çocuğuna güzel bir yaşam sağlamaya çalışıyor. İşte kendi evimizde oturalım, arabamız olsun vesaire. Yani bu biraz çok çalışıyor diye ille bir kadının bir başkalarıyla görüşmesi,
Evet.
Tabii ki değil.
mesajlaşması, yeni eski, yani bir hesap açıp kendini başka bir isimle Büşra diye tanıtıp kocasını abim diye tanıtması gerektirmiyor yani.
Evet. Evet.
Bir de Erkan Bey, e, hani siz böyle ani huy değişiklikleri, karakter değişiklikleri fark ettiniz mi? Yasaklı maddeye bulaşmış olma ihtimali var mı?
Yok, bir tek sigarası var.
Hayır, acaba çünkü bu kadar yerde dolaşınca kurye olarak da kullanılma olasılığı var şantajda.
Hayır, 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 öyle bir şey.
Yani birilerinin hakikaten eline mi düştü? Çünkü bu Erkancığım biliyorsun bu sosyal medya tamam da bir yere kadar hani namuslu, dürüst kullandığın sürece problem yok. Ama o kadar art niyetli insanlar var ki mesela iki ay boyunca bir kişiyle görüş.
Evet.
Sosyal medyanın çoğunlukla önüne geçmeye çalıştım. Hani baş edemedim. Facebook'ta, Instagram'da, TikTok bilmem neydi. Hani bunlardan uzak tutamadım.
Şimdi bir de Erkan şöyle bir şey var. Ee, demiş ki e, teyzesine e, ben demiş bir gün sonra işte yarın benim e, tabutum gelir ancak e, gibi öyle bir laf et. Ha.
Bana da dedi zamanında boşanırken hani beni boşarsan işte kendimi intihar ederim, kolumu keserim, yok bilmem ne yaparım.
Ha. Tam da onu soracaktım. Tam da
Hani bu tür şeyler intihar ederim gibisine konuşuyordu.
Tam da onu soracaktım ben. E, lafı oraya getirecektim. Yani o adliyedeki son konuşmanızda kendi canıma kıyarım gibi.
Adliyede son konuşmamızda özür diledi sadece. Hani barışmamız istedi.
Hmm.
Hani kaçıp gidelim buralardan falan. Hani o şekilde konuştu.
Ama öncesinde sen boşanma kararını bildirdiğinde hani bo- beni boşarsan canıma kıyarım gibi bir cümle geçti.
Evet. Tabii.
Peki.
Ya bir şey soracağım Erkan Bey.
Tabii.
Yani e, her şey güzeldi de e, sanırım annesi söyledi de yani bir çocuk yapmamak için de bir gayreti varmış bu evlilik içerisinde, doğru mu?
Yoktu. Hani, ee,
Ben söylemedim, kayınvalide söyledi.
Kayınvalide yani annene söylemiş.
evet. E, açıklayabilirim onu da. Hani bazı sebeplerden dolayı ilk bir yıl e, korunma kullanmış, hap kullanmış. Bunun çocuk tedavisine başladığım zaman doktorun yanında söyledi. Odur budur ondan yana bir sıkıntı olmadı. Düzenli tedaviye gittik.
Anladım.
Peki Erkancığım.
Psikolojik dedi çocuk olmama sebebi de. Herhangi bir sıkıntı sebebi yok.
Psikolojik dedi. E, çünkü annen
Hani ellerdi bilmem ne her şey psikolojik.
annen çünkü senden habersiz ilaç kullandığını söylemişti.
Evet, ilk bir yılımızı kullandı.
E, peki Erkancığım, bu güzergahta bu saydığım şehirler içerisinde tanıdıklarınız var mıydı?
Onu kendisi söyledi.
Onun var mıydı? Buralara gitmek istediğinden hiç bahsetti mi? Yok. Peki. Teşekkür ederim Erkancığım. Şimdi e, ne hissediyorsun Neriman Hanım? Bu arada bir şey daha soracağım. Şimdi bir de kocan var senin, yani Hilal'in bir babası var.
Yani
Ee, baba sizi buraya çıkmayın, çıkarsanız işte kötü olur falan filan bir şeyler söylemiş. Baba niye ilgilenmiyor? Babam Hilal'le ilgili, baba niye elindeki yirmi bin lirayı aldı Hilal'in mesela?
harcar. O psikolojik anında bu bunu harcar. Harcamasın diye baba kendi adına bir bankaya bıraktı bunu. Gene Hilal'in parası gene verecek ona.
Baba niye peki mesela bağlanmıyor, buraya gelmiyor, kızını aramıyor mu? E, küskün mü, kızgın mı, mahcup mu etrafa karşı?
Mahcup. Mahcup. Hilal'e hiçbir zaman kızmadı. Hatta her defasında dedi ki Hilal bak sen benim evladımsın. Sen benim bir parçamsın. Herkes vazgeçer ama ben senden vazgeçemem. Vazgeçmedim de zaten. Ben yanındayım. Her ne olursa olsun yanındayım, arkandayım. Bunu bil. Tamam mı babacığım?
Yeter ki bunu varlığımı bil, yanımda dur.
Dedi bunları. Yani çünkü boşanma sebebi hani Erkan'ın her şeyi tabii ki de aile büyükleriyle konuşmuş ve neden boşanıyorum şu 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 sebeplerle diyor ortaya dökülmüş.
Gerçekten dedi.
Bir baba olarak tabii ki bir mahalle baskısı da hisseder, gururu da kırılır, incinir de. Acaba hani baba o yüzden mi ben aramıyorum, benim öyle bir kızım yok mu diyor, yoksa kızına bir zarar verecek bir adam mı?
Kızına zarar verecek bir adam değil, kızına zarar veren bir baba olsaydı zaten onun karşısına oturup da kızım sen benim evladımsın.